Şimdi şöyle yaklaşık bir yirmi otuz metre gidiyorum. Sürpriz. Elektrikli aracın var, derdin var. Yoksa ayrıcalığın var. Açıkçası ben bu elektrikli araçlarla alakalı gerçekten hiçbir anlam veremiyorum. Yani ne marka olduğunu tam olarak anlamasam da bir elektrikli araç olduğu kesin belli yani. Adam otuz metre bir kabloyla aracını şarj ediyor. Soğukta çalışmaz. Ondan sonra dört yüz beş yüz kilometre sonra şarja takarsın. Bu şeye benzemeye başladı ya. Hani iPhone'cular <laughs> kablolarıyla geziyorlar ya, ellerinde kabloyla geziyorlar ya. Bu da ona benziyor sanırsam. Yani açıkçası elektrikli araçlar bence henüz tam oturmamış, sistemleri tam yeterince, e, işlemiyor gibime geliyor. E, kısacası elektrikli araçlar bir on on beş sene sonra herhalde bence tam anlamıyla, e, kıvama gelecektir. Hibrite varım. Elektrik artı, e, benzin okey. Ama her zaman temiz dizelci olmuşumdur. Dizel candır arkadaşlar. Hele hele ki şöyle bir üç bin beş yüz motor Mercedes oldu mu değmeyin keyfime. Kendinize iyi bakın. Fikirlerinize açığız.